Birinci koşu. Bu koşuda ilk kez piste çıkacak olan tüm taylara başarılar dilerim. Hazırlık sürecini Bursa'da tamamlayan ve ekibi tarafından büyük beklentilerle bu yarışa getirilen Kopuk Uçurtma, rakipleri bakımından uygun bir grupta mücadele edeceği için kuponlara öncelikli olarak yazılmalı. Son dönemdeki idmanlarında gösterdiği derecelerle dikkatleri üzerine çeken Yağmur Kokusu, düzgün yapısıyla favorinin ciddi rakibi olacaktır. Ayağına çok seri olan ve bu özelliğini start provasındaki performansıyla da ispatlayan Avrenli, çime olan yatkın kanatlı sayesinde üst sıraları zorlayabilir. Pist seçmeden koşabilen Alderamin, Yutan Girdap ve Rustamat gibi yetenekli isimlerin anne kardeşi olan Aygülcan ise iç kulvardan çıkmanın avantajını iyi değerlendirebilir. Sıralamam 5, 9, 1, 2. Son katıldığı 2000 metrelik sentetik yarışta gereğinden fazla gerilerde bekleyip düzlükte jokeyinin tüm teşviklerine rağmen ancak yakın farklarla dördüncülükle yetinen Pythagorean Theory, formda binicisiyle birlikte bu kez daha ön planda değerlendirilmeli. Kısa bir ara sonrası güçlü rakiplerle bir yarış koştuktan sonra idmanlarında gözle görülür bir değişim sergileyen Grey Ghost'tan bu yarışta daha etkileyici bir performans bekliyorum. Uzun mesafedeki son çim koşusunda elde ettiği beşinciliği tatmin edici bulunan Captain Boss ile bu rakipler arasında şansını değerlendirebilecek potansiyeli taşıyan Nobel Star'da en küçük hatayı affetmeyecektir. Sıralamam 4, 7, 1, 3. 1300 metrelik sentetik pist mücadelesinde beklentilerin çok altında kalan ve Ömür'ün oğluna yetişemeyip ikinci olan İnebolu, ardından gerçekleştirdiği 800'ü 54 ve 400'ü 26.5 rahat çalışmasında oldukça diri bir görüntü verdi. Bugün yarış temposunun Sampman ve Ulu Arat ikilisi sayesinde yüksek geçmesi şansını daha da artırıyor. Bu nedenle kazanması şaşırtıcı olmaz. Ankara'da katıldığı son 1600 metrelik çim yarışında son ana kadar başa baş bir mücadele vererek başarılı bir ikincilik elde eden Seheryeli, bu kez İstanbul'da oldukça iddialı ve ön planda değerlendirilmesi gereken bir isim. Kazandığı yarışla moral bulan ve form grafiğini yükselttiğini gözlemlediğim Iğdır kızı, uygun kilosunun da katkısıyla ciddi bir rakip olacaktır. İstanbul çiminde koştuğu iki yarışta da başarılı olan ve yüksek kilolara alışık olan Cancazım ise uyumlu binicisiyle mutlaka kuponlarda yer almalı. Sıralamam 4, 8, 1.
400'ü 22.6 rahat dereceli galobunda sonlara doğru temposunu artırarak formundaki gelişimi gözler önüne seren Run for Can, düşük kilosuyla en şanslı isimlerden biri olarak öne çıkıyor. Kısa ve orta mesafelerde daha etkili olduğu bilinen Authority, zayıf rakipler arasında ağırlığını hissettirebilir. Aradan sonra gördüğü yarışla form tutmaya başlayan Vivernus Pride'ı da yakından izlenmeli. Bu kez Dilbağı aksesuarıyla koşacak olan Secret Mirror, toparlanma sürecindeki Turkish Punch ve çimde daha başarılı performans sergileyen Güner Dayı sürpriz arayanlar için değerlendirilmelidir. Sıralamam 7, 8, 9, 3, 5, 4. Şartlı birin bu bölümünde geçen hafta yaptığı start provasını lider tamamlayan ve ardından gerçekleştirdiği binleri 1.08.8, 400'leri 400'ü 26. Çok rahat galobunda hiç zorlanmadan finişe gelen Tulparım, iç kulvardan çıkmanın avantajıyla önde bitirmeye çalışacaktır. Bursa'daki çalışmalarında göze çarpan ve köklü bir soydan gelen Elifli en az favori kadar iddialı görülmeli. İzmir'de yaptığı uzun galoplarla dikkat çeken Esengür, Ankara'da özenle hazırlanan Fener Alayı ile birlikte grubun en hazır isimlerinden biri olan Çileküma, diğer şans verilmesi gereken taylar arasında. Sıralamam 9, 3, 4, 5, 1. Ağır çim pistteki son grup 3, 1200 metrelik yarışta virajdan sonra düzlükte istediği kulvarı bulamayınca zaman kaybeden ve çok formda olan Riyakar'a yetişemeyen Maximus Power formunu daha da ileriye taşımış görünüyor. Mesafeyi seven ve uyumlu jokey ile 8 yarışta 4 birincilik elde etmiş olan bu safkan günün bankosu olarak değerlendirilmeli. Son 1200 metrelik çim yarışında yarışın başından itibaren kontrolü elinde tutarak 300'den sonra arttırdığı ataklarla liderliği alan Laureate binicisiyle yakaladığı uyum sayesinde yine çok şanslı. Kısa mesafelerde başarılı yarışlar koşan ve formda gelen Victory Matra ise yüksek temposuyla bir çırpıda yarışı bitirme mücadelesi verebilir. Hataların az olacağı bu koşuda galibiyeti ikili arasında en az hata yapan taraf alacaktır. Sıralamam 3, 4.
9. koşu şartlı birin son ayağında start provasındaki etkileyici performansıyla dikkat çeken ve sonrasında yaptığı binini 1.065, 400'ünü 6.26.5 R dereceli çalışmasıyla beğeni toplayan Heybet, bu formunu yarışa yansıtabilirse koşuya damgasını vurabilir. Bursa'da olumlu izlenim bırakan Devaşa, Ankara'da yaptığı son işinde beğenilen Keskin Kuş, daha hazır olan Ömer'in kızı ile başarılı bir ismin kardeşi olan Aysunar, açıkları değerlendirecek isimlerdir. Sıralamam 4, 2, 7, 9, 1. Son yarışlarına göre daha uygun rakiplerle karşılaşacak olan Rüzgarıma Kapıl, sprintini doğru zamanlamayla yaparsa birinciliğe ulaşabilir. Bekleneni veremeyen Kara Ömer, geçmişteki başarılı çim performansıyla kendini affettirme şansı bulabilir. Bursa'dan dönen Buzdevi, formu artan Can Denizim ve son çim koşusunda dikkat çeken Kumranhan'ı değerlendirmeye alınmalı. Sıralamam 5, 3, 7, 6, 10.
Daha fazla video için kanalımıza ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın. Her gün tahmin ve son dakika atları içinse ücretsiz olan WhatsApp grubumuza katılabilirsiniz.